Sayın Başkan, değerli
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu iki bin yirmi altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin görüşmelerine yarın başlayacak. Görüşmeler kesintisiz on dört gün sürecek ve resmi tatiller dahil her gün belirlenen saatlerde yapılacak. Bütçenin tümü üzerindeki müzakerelerse ilk gün gerçekleştirilecek.
Lütfen kolanla yetinmeye çalışalım.
Bütçe maratonunda her gün farklı bakanlık ve kamu kurumlarının bütçeleri ele alınacak. dokuz Aralık'ta Adalet ve Dışişleri Bakanlıkları, Yargı Organları ve İnsan Hakları Kurumları görüşülürken sonraki günlerde Milli Savunma, Sanayi, Eğitim, Sağlık, İçişleri ve diğer bakanlıkların bütçeleri sırayla ele alınacak. Üniversiteler ve yükseköğretim kurumlarının bütçeleri de on dört Aralık'ta görüşülecek.
Değerli bürokratların
Bütçe Kanunu maddelerinin oylamaları on sekiz on dokuz Aralık tarihlerinde yapılacak. yirmi Aralık'ta iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu'nun oylanmamış maddeleri ele alınacak. Bütçe maratonu yirmi bir Aralık'ta bütçenin tümü üzerinde yapılacak konuşmalar ve oylamayla tamamlanacak.
Yargılamalarının makul sürede tamamlanması.